Usta, çay içecek misin?
Hey!
Nereye koyayım çayını?
O sabahki çaydansa hiç verme. Katıran gibiydi, hala midem yanıyor vallahi.
Yok anam, yeni demledim çayı.
Ben seni izdivaçta mı gördüm ne?
Ha?
Böyle çevrenizde münasipten helal süt emmiş varsa bak benim de yaş geldi arıyorum gali. O kadar eve girer çıkarım bak. Söyleme sahip kadınlı kızlı. At gözlüğüyle önüme bakarım. Harama bakmam, parama bakarım. Profesyonelim ben.
Ey ey bakarız.
Ver bakalım bu sefer yapabildin mi? Kavuruyor mu, demliyor mu, yapabildin mi? Kız kız.
Anam, anam!
Kız dur dengem bozuldu.
Adam Allah! Bismillah. Anam! Çocukları arayayım. Bismillah.
Necip abica.
Necip amca. Tabii ya.
Ölmüşsün abicam, kurban olayım başın sağ olsun da. Ben köydeydim, geç duydum.
Cümlemiz.
Ya amca, vallahi aksi adamıdın, neydin, huysuzluk ederdin ama severdim ben seni ya. Ne oldu, tabuttan sarktı mı ayaklar? Pambığını çıkardın mı? <laughs> Koca herif.
Ee, çıkarttım. Bak burada. Sana takacağım. Heh.
Bana bak. Sen eskiden tembel tenekenin tekiydin. Yine öyle misin he?
Vallahi hayatım şahsi ve hususi rahatlığım üstüne kurulu. Sülalem rahat yapacaksın, ne yapacaksın? Kendi yağımdan kavruluyorum böyle işte.
Bana bak. Sana bazı görevler vereceğim.
Sen de onları yerine getireceksin.
Hey, ne görevi? Öyle zor şeylerse yapamam ben, sıkamam kendimi.
Zor ama yapacaksın.
Ya abican nereden girdin sen benim rüyama? Çık git şuradan kış.
Oğlum ne kışı? Lütfü.
Rüyada değilsin.
Komadasın sen, komada. Kafanı parkeye vurdun, unuttun mu?
Ah, eyvah.
Heh, ne dedin? Dediklerimi yapacaksın, heh? Söz mü? Bak, yoksa salmam kalırsın orada ha.
Ne olmuş buna evladım? Ne edeceğiz şimdi? Allah'ım üstümüze kalmasın bu. Pis herif. Öyle kaldı salonun orta yerinde ya.
Ölmüş bu.
Deme.
Ben kahveden adamları çağırayım geleyim. İki kişi taşıyamayız bunu abla.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun hadi.
Çay çok güzel olmuş ablacığım.
Oh, afiyet şeker olsun yavrum.
La amca gözün yağınıyım, kurban olayım, sal beni la. Bu ebedi huzura alışırsam gidemem ben galiba buradan.
Bana bak. Ne dedin? He? Dediklerimi yapacaksın mı? He? Söz mü?
La havle ve la kuvvete. Deli cinler diyor ki ümüğünü sık şunun. Ya ne istiyorsun? Öldün tahakkümün bitmedi üstümden ya.
Bak, bak. İstanbul'a gideceksin. Avni komiseri bulacaksın. Diyeceksin ki amcamı Nuran öldürdü.
Vay, seni öldürdüler mi?
Beni Nuran öldürdü.
Vay, gözlerin kör olsun Nuran gibi senin değil mi? Neyse canım, var birkaç abicim daha. Şimdi ben o zaman telefon ederim buradan, gitmeye bile gerek yok. Alo ihbar hattı var. Oradan seni halleder göndeririz ya inşallah.
Lütfü, akıllı ol. Kendin gideceksin. Senin İstanbul'da yapacağın başka işler de var. Gidip Gül Hanım'ı bulacaksın. Ona diyeceksin ki ben Necip'in yeğeniyim.
Amcam bana el verdi. Bundan kelli lokum ustası
benim.
Abica ne diyorsun sen ya? Benim lokumla neyle ne işim olur? Elektrik ustasıyım ben.
Lokumculuk senin içinde var. Sen bunu yaparsın.
Lütfü, sana çocukken söylediğim ninniler hatırında mı?
He. Oy lo lo le li lo li lo. Manna. Yok la öyle değildi bu. Türkçeydi değil mi seninki? Hani acık çıkartacağım ama hatırlarım ben onu sonra he.
Bana bak. Ne dedin? He? Dediklerimi yapacaksın. Bak yoksa salmam, orada kalırsın öyle ha. Ne dedin he?
Tamam lan o zaman söz veriyorum ha.
Tamam lan, tamam.
Ama dur bir de Demirci Hasbi'yi bulacağım.
gidip Diyeceksin ki amcamın sana selamı var. Tamam mı? Heh, al şunu. Selam.
Ya abica bu alışverişi bu kadar uzatmayalım. Ben senin mezarına ne gerekiyorsa koyarım ya. Tamam selamı da götüreyim. Aleyküm selam hadi. Ne oluyor la? İnsanlık ölmüş vallahi ya. Lan Kezban ala alacağım olsun senden. Ormana gidin hayvansanız. Şehir bura.